Artık adını daha sık duymaya başladığımız yeni bir yatırım aracı var piyasalarda. Bundan sonra da adını mutlaka sıklıkla duyacağız. E, dijital paralar, kripto paralar. Bunlardan en ünlüsü biliyorsunuz e, Bitcoin. E, Bitcoin aşağı, Bitcoin yukarı, Bitcoin çıktı, Bitcoin düştü. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsanız e, Elon Musk e, şirketi Tesla bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin almıştı ve e, o zamandan beri daha da popüler hale geldi. İsmail Hakkı Polat, Kadir Has Üniversitesi'nden dijital paralarla ilgili e, şu ana kadar e, çok az uzmandan birisi. Yakın zamanda kendisi bir tweet de attı, onu da e, konuşacağız kendisiyle. Hocam, Bitcoin piyasalarında neler oluyor? Neden bu ilgi? Bu kadar ilgi neden?
Öncelikle e, pandemi sonrası konjonktüre baktığımızda Musa Bey, devletlerde ve e, özellikle bankacılık sistemlerinde ekonomik duraklama ve bunu takip eden e, bir e, işte ondan öncesinde de gelen aslında ama pandemiyle de birleşen e, bir e, faiz düşüşü ve şey vardı, negatif faize gidiş vardı. Şimdi bu negatif getiri aslında insanlara, özellikle e, yatırımcılara, küçük yatırımcılara e, çok iyi gelmedi açıkçası. Çünkü bir yandan e, hani pandemi ve pandemi öncesi zaten işte Amerika'da belirtileri gören, e, gö- görülmeye başlayan krizle beraber, finansal krizle beraber satın alma güçlerinin yavaş yavaş erimeye başladığı bütün dünyadaki insanlar e, bir de negatif getiriyle karşılaşınca e, paralarının, kendi birikimlerinin e, yavaş yavaş yeterince güvende olmadığını düşünerek alternatif araçlar aramaya başladılar. Biliyorsunuz bunlarla ilgili ilk başta pandeminin ilk döneminde birazcık altın çıkmıştı. Fakat daha sonra bu pandeminin özellikle ne olacağını belir şey yapamadığı, insanların tahmin edemediği bir şey haline gelince aslında insanlar nakite dönüp şey almaya başladılar. Temel gıda maddeleri. İşte o zaman mesela tuvalet kağıdı yeni altın diye bir şey çıktı hatırlarsanız bu pandeminin ilk günlerinde falan. Fakat daha sonra bu duruldu ve o dönemde işte başta altın olmak üzere alternatif yatırım araçları giderek yukarıya çıkmaya başladı. İşte Bitcoin de bu dönemde aslında kendisinin özel konjonktürüyle beraber birleş, birleşerek hem hisse senedi piyasalarında hem de altından giderek ayrışmaya ve alternatif bir yatırım aracı haline gelmeye başladı. Böyle bir konjonktür.
Hocam, on iki yıldır var bu dijital paralar. Ee, pandeminin bu kadar güçlü bir etkisi mi oldu bunların yayılmasına ve yaygınlaşmasına?
Şimdi şöyle, aslında Bitcoin'in kendi tarihiyle pandeminin konjonktürü birleşti diyelim, öyle diyelim. Çünkü Bitcoin'in kendi tarihinde iki bin dokuz yılından itibaren her üç buçuk dört senede bir e, Bitcoin'in arzı yarıya düşürülüyor. Yani günlük Bitcoin miktarı yarıya düşürülüyor ve o üç buçuk yılı takip eden bir yıl içinde de bu arz düşümü bir konjonktürel e, şeyle karşılaşıyor, bir e, hani e, taleple karşılaşıyor ve o arz talep dengesi bozulduğu için Bitcoin fiyatı sıçrıyor. Yani Bitcoin şöyle bir konjonktür.
Şu anda nasıl bir konjonktürdeyiz hocam?
Şimdi iki bin on üç yılında böyle bir konjonktür oldu. Bitcoin on dolardan bin dolara çıktı. iki bin on yedi yılında oldu. Bitcoin fiyatı bin dolardan yirmi bin dolara çıktı ve iki bin yirminin sonu iki bin yirmi birin başında yine bu yirmi bin dolarlardan başladı. Şu anda altmış bin dolarlara kadar çıktı. O yüzden de bu dört yılda bir aslında kripto para, özellikle Bitcoin e, piyasaları için altın yıllar. Ama ondan sonra da biliyorsunuz sert düşüşler oluyor. Şimdi bu konjonktür aynı zamanda pandemiyle ve pandeminin yarattığı özel koşullara denk gelince aslında daha da büyük bir şey oldu, etkisi oldu bunun ve çarpan etkisi yükseldi.
Çarpan etkisi yükseldi.
Yani şöyle yükseldi. Bu ilk iki bin on üç yılında aslında biraz daha internetin yeraltı e, dediğimiz internetin kara parasının bir e, şeyiydi, e, bir para birimi olduğu haline geldi Bitcoin. iki bin on yedi yılında biraz daha dijitali iyi bilen bireysel yatırımcılar ve vergi dışı, e, yani gözlerden uzak kendi paralarını değerlendirmek isteyen yatırımcıların bir şeyi oldu, odağı oldu. Bu senede başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bu hiperenflasyon korkusundan korkan kurumsal şirketlerin, işte o Tesla gibi, MicroStrategy gibi, PayPal gibi şirketlerin gözdesi oldu.
Şimdi Türkiye'ye dönelim hocam. Türkiye'de de artık tabana indi. İnsanlar döviz alır gibi, borsadan hisse senedi alır gibi artık e, dijital para alıyorlar, kripto para alıyorlar. E, yoğun bir ilgi var. Yani hem dünyada hem Türkiye'de bu ilgi e, bankalardaki diğer e, menkul değerleri, mevduatı, menkul değerleri, finans piyasalarını nasıl etkiledi ya da nasıl etkiler?
Şimdi şöyle, iki bin on üç ve iki bin on yedi yılındaki Bitcoin ve kripto paraların e, bu piyasaların çıkışında aslında bu e, hani baktığımız zaman o kadar büyük bir e, hacimde değildi. Fakat bu son yükselişte şu anda Bitcoin'in değeri bir trilyon doların üzerine çıktı. Kripto para piyasalarının değeri de bir nokta sekiz trilyon civarına çıktı şu anda. Bu şu demek, altının, dünyadaki altın stoklarının toplam değeri şu anda sekiz nokta iki trilyon dolar civarı falan. Yani Bitcoin şu anda piyasa hacmi olarak kripto paralar altınla seviye olarak benzer noktalara doğru gidiyorlar. Üstelik hani Bitcoin'in bir sene önce e, bunun yaklaşık yüzde on beş yirmisi kadar bir değere sahip olduğunu düşünürsek aslında giderek de tırmanıyor. Şimdi burada e, aynı zamanda diğer finans araçlarına da getirisi nedeniyle şey olduğu için e, hani rakip haline gelmeye başladığı için insanlar hani bir şekilde Bitcoin'in performansını gören insanlar bunu sorgulamaksızın adeta buraya altına hücum gibi kendi paralarının yüksek kısa zamanda yükseleceği şeyiyle Türkiye'de ve dünyada bir değer saklama artı getiri aracı olarak Bitcoin'e yavaş yavaş gelmeye başladılar. Ama bu bilinçli bir yaklaşım değil, önce onu söyleyeyim.
Borsayı nasıl etkiledi hocam?
Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapalım. Ee, hani şu anda Türkiye'de tahmin edilen e, kripto para e, alım satımı yapan insan sayısı e, hani bu e, geçen sene e, Ağustos-Eylül ayında falan bir milyon civarı olduğu falan tahmin ediliyordu. Şu anda üç milyon, hatta üç milyonu da biraz aştığı söyleniyor. Şimdi burada şunu şey yapmak lazım. E, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın iki iki buçuk milyon civarı arası tahmin edilen, yani yaklaşık öyle olduğunu bildiğimiz bir şeyi var. Yatırımcı sayısı var. Birincisi bundan şey olarak fazla. İkincisi bazı günler, özellikle hani Bitcoin fiyatının çok çıktığı günleri, günlerde Türkiye'deki işlem hacminin İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ile yarışacak seviyeye geldiği görülüyor. Yani bazen onu geçiyor, bazen aşağısında kalıyor. Dolayısıyla aynı zamanda bu e, bir yandan da e, hani bu sermaye piyasalarında da yavaş yavaş e, hani Bitcoin'e, e, Bitcoin'in bu piyasalarla ya konsolide edilmesi ya da ayrıştırılması veya bu piyasalarda entegre edilmesi gereğini de aynı zamanda e, şey yapıyor, doğuruyor.
Bunu soracağım hocam. Ben size şimdi bu kadar yoğun bir ilgi varken, bu kadar geniş ve büyük bir işlem hacmi varken buna uygun yeterli ve gerekli teknik, finansal ve hukuki altyapı var mı? Ya devletler nasıl yaklaşıyor bu meseleye? Bir ayrı bir sektör olarak, az önce bahsettiğiniz gibi ayrı bir sektör olarak mı ele alınıp örgütlenecek, teşkilatlanacak, ona göre bir altyapı mı kurulacak? Yoksa bu haliyle bir regülasyon, bir düzenleme mi e, yapılacak hocam?
Şimdi şöyle, e, hani dünyadaki her e, inovasyon gibi e, yani zaman zaman e, finans para sisteminde de böyle inovasyonlar gelmişti ama Bitcoin e, ve onunla başlayan bu kripto paralar sanırım bu inovasyonların en yıkıcısı olarak yavaş yavaş hayatımıza geliyor. Çünkü baktığımız zaman Bitcoin on iki yıldan beri hayatımızda ama e, işte bazen çok düşüyor, yüzde doksan civarında düşüyor ama düştüğü yerden kalkıp tekrar yükseliyor. Ve e, hani kendi içinde çalışan tutarlı bir işleyişi var. Şimdi bu işleyişi normal finans piyasalarında aslında hem para birimlerine hem hisse senedine ve hem de altın, gümüş gibi emtialara, değerli madenlere karşılık geliyor. Şimdi normalde E, Türkiye gibi bütün dünya ülkelerinde bu para birimleri, e, emtialar ve e, şeyler, e, hisse senetleri gibi varlıklar hepsi ayrı ayrı şekilde klasifiye edilmiş, sınıflandırılmış ve ayrı düzenleme e, kategorilerine tabi. Yani mesela şeyi söyleyeyim, hisse senetlerinde sermaye piyasaları iş yapar, e, işte para birimlerinde Merkez Bankası ve maliye yapar. Yine bankacılıkla ilgili işte altın, gümüş, diğer fonlar, bunlarla ilgili de bankacılık düzenleme de, denetleme kurumları iş yapar. Amerika'da da diğer ülkelerde aşağı yukarı böyledir. Şimdi karşınızda öyle bir varlık var ki, dijital varlık var ki bunların hepsinin karakteristiğini de gösteriyor.
Ben e, merak ettiğim
Yani bunların, bunların şeyi şu. Şimdi Bitcoin'i mesela bir altın gibi sınıflandırsanız bu sefer para birimi olarak harcanmaya başlar ve şirketler ödeme kabul ederse ve bu sadece Türkiye'de değil bütün dünyada olursa sınır ötesi ve e, işte bir para birimi vasfı e, şey yapıyor. Hem ulusal hem küresel. Böyle yıkıcı özellikleri olduğu için bununla ilgili hem teknolojik hem hukuki hem de finansal düşünmek gerekiyor.
hocam, şimdi hocam e, altın sizin yer altında özel bir faaliyetle arayıp bulduğunuz ve miktarı sınırlı bir e, değerli maden. E, para merkez bankaları tarafından ihtiyaca binaen enflasyon dengesi de gözetilerek, basılarak oluşturulur. Diğer değerli madenler de dünyada para eden, e, pahası olan e, madenler nihayetinde kısıtlı bir e, miktarda bulunuyor dünyada, yeryüzünde. Ama e, kripto parayı siz üretebiliyorsunuz ve bunun bir e, enflasyonla en azından şu an için doğrudan bağlantı, hani para gibi, para basmak gibi çok özel bir e, şu ana kadar bir dengesi de var mı? Onu sorayım.
Şimdi e, Bitcoin'i
Yani sınırsız mı? Sınırsız bir şekilde dijital para üretilebiliyor mu?
e, şöyle, kimi kripto paralar e, sınırsız bir şekilde üretim karakteristiğine sahipse de Bitcoin ilk tasarlandığında e, sınırlı bir varlık olarak tasarlanmış. Her on dakikada bir e, üretilecek Bitcoin miktarı belli ve dört yılda bir yarıya düşürülüyor ve toplam yirmi bir milyon üretilecek. Yani burada e, şu anda Bitcoin'in blok zinciri dediğimiz kayıt sisteminde bu garanti altına alınmış ve şu anda birbirinden bağımsız çalışan on binin üzerinde sunucuda bu yazılım e, hiçbir şekilde kurucusunun bile müdahale edemeyeceği biçimde çalışıyor.
Ne kadar üretildi şimdiye kadar hocam, biliyor muyuz?
Dolayısıyla şu ana kadar on dokuz milyon, on sekiz nokta sekiz milyon civarı üretildi. Yani işte e, aşağı yukarı iki nokta iki milyon kadar kaldı. Fakat üretimi yarılandığı için iki bin yüz kırk yılına kadar sürecek bu. Dolayısıyla Bitcoin fiyatı bu arz talep dengesizliği nedeniyle yükseğe çıktıkça aslında buradaki her on dakikada bir dağıtılan Bitcoin'in de fiyatı ve miktar şeyi yükseliyor. Ederi, değeri yükseldiği için Teşvik mekanizması da ona emek verme ve oradan para kazanma mekanizması da her zaman kendini iki bin yüz kırk yılına kadar koruyacak en azından.
Hocam klasik menkul ve gayrimenkul piyasalarında belli riskler var. Oyuncular tarafından kabul edilmiş ve e, oyunun kurallarını belirleyen belli riskler var. Bu Bitcoin piyasasında, dijital para piyasasındaki e, en temel risk nedir? Şu anda Bitcoin olan insanlar için yapacağınız bir uyarı, e, bir e, telkin e, risk açısından ne olabilir?
Şimdi başta Bitcoin olmak üzere kripto para piyasaları için en temel risk e, dijital okuryazarlık ve kripto para piyasalarının e, deneyimsizliği olabilir. Yani şunu söyleyeyim. Şimdi kripto para piyasaları öncelikle e, geleneksel finans piyasaları gibi kurallara bağlı çalışmaz. Yani şöyle düşünelim. E, işte İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ya da Wall Street ya da herhangi bir bankaya gittiğiniz zaman bu sermaye piyasalarının belli garantileri vardır. İşte bunlar takas edilirken hisse senetleri mutlaka takas edilir. Sizde, sizde yapılan sözleşmeler vardır. O risklerin size nasıl ödetili, nasıl karşılığının ödeneceği vardır. Devletlerin bankalardaki sermayeler üzerinde yatırılan paralar üzerinde garantileri vardır, kısmi garantileri vardır. Vardır da vardır. Ve herhangi bir şekilde manipülasyon yapıldığı zaman bu piyasalarda bunun da soruşturulması, denetlenmesi vardır. Şimdi buralardan farklı olarak bu piyasalarda sadece o yazılımların kendisi bu işi garanti altına almaya çalışır. Onun dışında sizin herhangi bir garantiniz yok. Adeta vahşi bir şey ormanındasınız. E, Afrika ormanında gibisinizdir. Dolayısıyla siz bu piyasaları bilmeden, bu piyasaların deneyimine sahip olmadan burada bu vahşi ormanda aslanlara, kaplanlara, işte yırtıcı hayvanlara yem olabilecek bir zebra gibi düşünün kendinizi, hani o belgesellerdeki. Dolayısıyla şimdi birincisi bunu bilerek bu işe başlamak lazım. Bunu zaten bilmeyenlerin asla ve asla şey yapmaması lazım, girmemesi lazım. Yani çok kesin ve net uyarıyorum. Yani Bitcoin nedir sorusunun cevabını vermeyen, kripto para nedir sorusunun cevabını vermeyen, ben buradan kaç para kazanırım güdüsüyle giren insanların çoğu iki bin on üçte de, iki bin on yedide de ve iki bin yirmi bir yılının sonunda da para kaybedecek. Bunu garanti ediyorum ben. Yani çok net biçimde garanti ediyorum. İkinci olarak bütün bunlarda para kazansanız, bu piyasaları bilseniz bile dijital dünyanın dijital güvenlik güvenliğini sağlamadığınız her noktada bu sizin için o paraları kazansanız bile o paraları saklayamayacağınız bir şey var, risk var. Ya o şudur, siz diyelim bir Bitcoin cüzdanı indirdiniz ya da kripto para cüzdanı indirdiniz ya da bir borsadan bu alım satım platformlarından aldınız. Şimdi bakın, siz bunu saklamayı bilmiyorsunuz. Bunun şifresini, kendi hesap numaranızı nasıl saklayacağını bilmiyorsanız, bunu mesela kağıda yazıp koyuyorsanız, bunu e, işte şeylere karşı siber güvenliği olmayan bilgisayarınızın üzerinde bir yerde tutuyorsanız veya bunu e, herhangi bir e, güvenilirliği olmayan bir alım satım platformunda tutuyorsanız, bir defa ne kadar para kazanırsanız kazanın, onun şeyi bir hacker'ın gözünde bir kodu çözmekle e, olacak basitliktedir. Ve bunlar e, şu anda düzenlemeleri yapılmadığı için bu konuda e, hak iddia edemezsiniz. Yerli alım satım platformlarından bir e-ticaret firması gibi sermaye piyasalarına tabi olmadığı için hak iddia edebilirsiniz ama uluslararası bir alım satım platformundan o ülkenin ya da bir ülkeye tabi mi onu da bilmiyoruz. Sadece ve sadece internet üzerinde bulunduğu yer kadar şey yapabilirsiniz, hak iddia edebilirsiniz. Dolayısıyla bunların hepsi riskli ve bunların en temelde bilinmesi gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Bu ko- bu konu bu, bu konu bundan sonra çok konuşulacak. Dijital paralar, kripto paralar. Biz bu konuyu sizinle, sizlerle konuşmaya devam edeceğiz.